Ya sanki düşüyor gibi oldu ama.
Bence de düştü. Bence de düştü. Köpek bulacak onu bak.
Şuradan geçemedi çünkü.
Nereden kalktı o?
Şuradan şu ağacın arkasından kalktı. Arkamdan hemen.
Aldı saçmayı. Getir yavrum. Getir. Evet, kuşumuz çok aşağıya düşmüş olabilir. Şimdi gidip bakacağız. Düşmüş kuş.
He?
Düşmüş kuş. Getirdi. Getirdi hoca.
Getir. Getir. Aferin sana. Getir. Getir. Bıraktı herhalde.
Yok yok, getirdi. Getirdi, getirdi.
Getir, getir. Getir. Neydi? Aferin sana. Aferin kızıma. Getir. Getir. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Sen ne güzelsin sen. Sen çok akıllısın. Aferin sana. Sen var ya sen.
Hadi bakalım.
Biraz önce atmış olduğumuz kuşun ben vurulma ihtimalini tahmin etmiştim. Atıldıktan sonra bir kanat oyunu yapmıştı. O nedenle buraya takip ettim, geldim. Köpeğin fermayı verdi. Düşmüş olduğunu da anladım. Hal hareketleri belli ediyordu. Dolayısıyla kuşumuzu zayi etmedik, bulduk. Gerçekten çok bu anlamda mutluyuz. Avımız devam ediyor. Rast gelsin.